Euzubillahimineşşeytanirracim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya? Canım kutlama burada değil, çarşıda, merkezde ve damda. Dama giderseniz daha güzel kutlayabilirsiniz. Teşekkürler. Lan bunlar üstümüze saldırmaz değil mi? Eyvah, bu ne soğuk. Anne bismillah. Koşarsak bak dama gelmeyin, tamam mı? Hayır, benim üstüme geliyor. Haydi. Tamam. <laughs> Şuraya bak şuraya. Ya bu insanlar hepsi dama çıkmış, ne yapıyor? Uçurtma uçuruyor, neden? Hello. Eller havaya. <laughs> Her tarafta ip var. Hello. Abi bayraklar falan filan. Ne oluyor burada? Bugün bayram. Ne bayramı? İşte Hinduların adını birazdan söyleyeceğim, öğreneceğim. Kışın bitişini, yazın gelişini kutluyorlar. Aslında bu bayram Holi Festivali'dir. Ama ondan önce de kutlama yapıyorlar böyle. Kıyafetlerimi şuraya sermiştim. Allah'tan çalıp götürmediler maymunlar, bak her yerdeler. Abi herkes damda, herkes uçurtma uçuruyor. Ama uçurtmalara bakar mısın? Küçücük. Türkiye'deki uçurtmalar gelsin şuraya. Lütfen şuralara bir yere koyun uçurtmaları. Kurgucu. Kurgucu benim. Uçurtmalar küçücük, görebiliyor musunuz? Bak küçücük ve hepsi aynı. Aha. Allah sizin uçurtmalar buraya takılmış. Buraya tak. Bak uçurtmalar şöyle. Aynı zamanda uçurtma festivali. Böyle küçücük ve hepsi hazır. Hiçbirini kendileri yapmıyor. Bu nasıl uçacak? Bir de çok felaket bir rüzgar var. Ne kuyruk ne bir şey. Bak yeminle bizim uçurtmaları görse bunlar kafayı yer. Uçurtma yapıp uçuralım hadi. <laughs> Buldum. Hadi.
Uçuralım hadi.
Hadi.
Tut.
Tut. <laughs> Ama hepsini bağla. Mesela bir bu onu kuyruğu olsun, onu kuyruğu olsun anca.
Hayır canım.
<laughs> Evet evet.
Bir tane uçururuz işte.
Bir tane uçuralım hadi. Bir sana bir bana. Ben sarı istiyorum, bunu istiyorum.
Ama bazıları şey olmuş.
Yo yo siyah siyah. Bak seç beğen al.
Nasıl?
Mavi, kırmızı.
Patlamış bunlar kanka.
Patlamış olmaz değil mi? Siyah olmaz. O benim. Hindistan'ın her yerinde oluyor bu uçurtma festivali. Ama daha çok böyle Rajasthan eyaletinde daha çok. Daha çok oluyor bu uçurtma festivalleri.
Ben kendim yapacağım ya.
Özellikle Jaipur'da bunun bayramı yapılıyor. Jaipur'da görmüştünüz. Aslında büyük uçurtmalar var ama uçurmuyorlar. Niye bilmiyorum. Hindistan'ın bu olayını acayip seviyorum. Ya her taraf dam, çatı falan yok. Her taraf dam. Çıkıyorsunuz, yatıyorsunuz, kıyafetinizi koyuyorsunuz, yemek yiyorsunuz. Şuraya bir çardak kur, yazın var ya altında üzümünü ye, serinle, harika. Dizilerde hep şey olurdu, böyle ışıklandırırlardı, çok güzel olurdu ama onlar dizilerde hiç böyle yerlerde yok, görmedim. Bir tek bizim damda uçurtma yok.
Onu da biz yapacağız.
E otel çünkü kimse yok.
Şunu onu yapacağım. Öyle bir güzel uçurtma yapacağım.
Hadi. Hadi harbi zengin, bekliyoruz uçurtmanı. Hadi bakayım. Güne heyecanlı başladık. Beğenelim ondan sonra. Yerde bir leş buldum.
Ha, uçurtma leşi. Bugün artık yarın sabah kalktığınızda her taraf uçurtma, böyle uçurtma leşi olacak bak. Hepsi patlamış. O kadar para veriyorsunuz sonra patlıyor çünkü çok... Ha, yes, festival. Festivale gidiyoruz. Aslında açım, yemek yemeye gidiyorum ve bugün ücretsiz yemek de dağıtacaklar tabii ki de. Ücretsiz yemek baldan tatlıdır. Ee geldik çarşıya, hiçbir şey yok. Renkli olmasını bekliyordum. Bak yine abartmıyorum, sabahın artık yedisinde mi sekizinde mi dan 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 davulları vuruyorlar, müzikler son ses, uykumdan uyandırdılar. Ama hiçbir şey yok. Ama ileride orada şey var, tapınak var. Orada asıl olay. Böyle panayır gibi bir yer düzenlemişler. Şimdi oraya doğru koşarak gidiyoruz. Ama önce yemek, saat bir oldu. Ayrıca burada Hindular için kutsal bir nehir var ya. Nehir değil, göl. Pushkar Gölü. Onun da içine giriyorlar. Evet, bayağı insan var. Evet, bedava yemeğe kaçırmışız. Bitmiş. Finish.
Ten minutes, ten minutes.
Oo, on, on dakikaya tekrar geliyor. <laughs> Okay. Ne bu? What is this? Food ne?
Khichdi, khichdi, rice khichdi.
Rice khichdi.
Yes.
Böyle sulu. Bayağı sulu.
Without chili.
Without chili. Acısız bir pirinç. Good good. on dakikaya geliyor. Thank you.
Ten minutes, come back.
Okay. <laughs> Ne yapmışlar buraya ya? Ya tamam festival de. Çöplüğe dönüştürmeyin bari. Hindistan ne güzel ya. Ayda bir böyle festival var. İki ayda bir böyle ücretsiz yemek dağıtıyorlar. Hello, namaste. Abiler kazanda böyle yemek yapıyorlar bak. Bunlar, bunlar sonra oraya taşınıyor galiba. Aha. Kazanlar, kepçeler. Oo abiler neler yapıyor ya? Neler yapıyorsunuz böyle? Namaste. Orada tatlı da var. Bak tatlı da yapıyorlar. Aa süt. Bayılırım. Süt, çay, tatlı. Namaste. Aa, hep tatlı yapıyorlar. Sweet.
Hey,
Yeah. For festival? For festival?
this is laddu.
Laddu. <laughs>
Sesame and sugar.
Sugar, yes. Ha, böyle yapıyorlar eyvallah.
You are test?
Ha, thank you. Ustam, bunu yemiştik. Fıstık ezmesi gibi bir şey de. Hmm. Good. Thank you. Bye bye. Aha sütler. Yemek dedim de tatlıymış, yemek değilmiş.
Ha, bu pastanenin şeyi. Arka işletmesi. Bunda genetik bir bozukluk var ama abi işte bunu kutsal saymış ve böyle boya kafasını sarmış. Herkes de para veriyor. Kutsal sayıp parayı götürüyorlar vallahi bir yandan. Şu Holi Festivali'nde kullanılan bu boyanın güzelliğine baksana, bu nasıl bir renk? Kıpkırmızı, gözlerimi alamıyorum. Vay, çok iyi. What is this?
Mang, mang.
Mang? Mang mang. Boya. Mangmış adı. Thank you. Çok güzel. Öyle güzel bir rengi var ki. Sadhu Baba good karma.
Lucky man.
Sadhu Baba ne kadar meşhur ya.
Yeah, Ajay Pal, Ajay Pal.
Good karma. Para verirsen good karma olacak. Yani güzel şeyler seni bulacak.
Lucky Puja, Puja Baba, Puja.
Sıcaktır, dokunmayın. Ha.
Mm, money.
Masala çayı.
Masala chai. You, you name?
Ha?
You name?
Çiçek.
Teacher.
Yes.
My name Suresh Baba.
Baba.
Baba, Kadak Baba.
<laughs> Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur.
Yeah, Ajay Pal wala Baba, Khurtal wala Baba.
Kurtala baba. Mani baba.
Munni Baba.
Mani. Mani baba, mani baba.
Ah, kadak chai, kadak chai.
Öyle bir karabiber koymuşlar ki dilin yanıyor.
Masala chai. Nimuk chai.
Good chai. You name?
You country?
Good çay.
You country?
Çiçek. Türkiye.
Turkey, Turkey, Turkey.
Turkey, Tur.
Ya. Tırr.
Full power Turkey.
Ateş ediyoruz.
Yeah.
<laughs> Ablalar felaket.
Trend, trend, trend. Turkey.
Siz de para topluyorsunuz. Baba, sen baba mısın?
Yeah, Sai Baba, Sai Baba.
Baba. Sen.
Yeah, Sai Baba.
Sai baba.
This Kalima.
Kalima baba.
Kalima.
Kalima.
Yes, Sairam Ali.
Kalima. Selam baba.
Ye Ganesh Baba.
You baba?
Ah.
Bu mani baba.
Ah.
Bu belli canım, bu mani baba doldurmuş manilere.
Yeah, full power Baba. Full power Baba.
<laughs>
Full power Baba.
Vallahi herkes para istiyor, ne yapacağız?
Chapati ten, ten chapati me full.
<laughs>
Only banana.
Tabii ki de bu festivalden inekler de nasibini alıyor. Buğday koymuşlar önüne, değil mi? Buğday. Acıktık ya, yemek yemeyelim mi? <laughs> Ablalar burada hamur açıyor bak.
Hi. Fine, you?
Same to you.
Abla ekmek yapıyor burada.
Nice picture.
Hello. Abla bu bölgedeki gibi işte yüzünü kapatmış gözlerine.
You are from?
Türkiye. Ne yemek var? Do you have menu?
Yes. Namaste. Namaste, my friend.
Ablalar sıralanmış böyle ocağın yanında ekmek yapıyorlar oturup.
Put this line, that menu inside.
Ne güzel ya. Şu ne güzel ya. Şöyle bizde de olsa şöyle güzel restoranlar. Bugün her, bugün bayram, herkes dışarıda, tatilde. Evet, bir yemeğe denk geldim. <laughs> Finish.
Namaste. Namaste. One minute.
Zaten anında tükeniyor. Yenileri gelene kadar bekleyin diyor.
Potato bada.
Okay, okay. Geçen bölümde yediğimiz gibi işte bir tatlı bir de patates var.
One minute, just come now.
Gazeteleri sarıyorlar. Burada zaten gazeteler çok var. Okuyorlar da bir yandan. Bu çölden gelen ablalar var. Genelde onlar yiyor. Gözleri ne kadar güzel. <laughs> Bu festival aslında hasat festivali. Tatlı olan geldi, kokusu buraya kadar geldi. <laughs> Abi ya. Bu bayramın adı Makar Sankranti. Aslında yani diğer adıyla bizim diğer adıyla diğer adıyla hasat festivali. Abi de festival diyor. Şöyle aldık. Thank you. Yani bu bir nevi aslında kışın bitişini ve baharın gelişini kutluyorlar bir nevi. E peki bu zamanda ne yapıyorlar? İşte uçurtma uçuruyorlar. Rajasthan bölgesinde ve Gujarat bölgesinde uçurtma festivalleri düzenleniyor. Tatlılar ikram ediyorlar. Bu gördüğünüz tatlı işte tatlılar, yemekler ikram ediyorlar. Ve bazı ritüeller yapıyorlar. İşte onlar için, Hindular için kutsal sayılan nehirlere giriyorlar. Varanasi'deki nehir gibi, Yamuna Nehri gibi, bu Agra'da, Agra'nın hani Tac Mahal'in arkasından geçiyordu ya Yamuna Nehri. Ve buradaki nehre de giriyorlar. Ve bağış ve yardım yapıyorlar. Böyle ihtiyacı olan insanlara kıyafet ve yemek veriyorlar. Şurada da büyük bir festival, panayır yeri vardı. Şimdi oraya doğru gidelim.
My name Arif. Your name?
Ay. Fena ya, gülüyor, dişine bak ne kadar güzel. Nasıl güzel gülüyor. Yerim seni, yerim yerim.
Video video.
Çok tatlı.
इसको video करता.
Çok tatlı.
You want this?
Hi.
You want this?
Hi. What? Çocuk istiyorum dedi.
You, you, you like that?
Thank you.
I give them.
Thank you, thank you. Kaçın. Kadın yaklaştı ve ben... Bir dakika. Kadın yaklaştı ve ben cipsiyim dedi. Arkasındaki çocuk da cipsiler çok tehlikeli olur dedi. Abi çok güzel ya. Çok iyi ya. Harika. Orada kopuyorlar, fena kopuyorlar hem de. İnekler de festivalden nasibini alıyor. Abla burada ot satıyor ve ineklere veriyorlar. İneği beslemek burada kutsal. Good karma olursunuz diyor. Hayatınızda güzel şeyler görürsünüz diyor. Yani iyilik yapın diyor. Bugüne özgü galiba. Su veriyorlar böyle dışarıda, soğuk su. Mikrofonum açık mı? Bu sefer patateslisini aldık. Abi sağ olsun verdi. Bir tane verdi ama kaç tane verecek başka? Zehir gibi. <laughs> Temple'ın önü dolmuş. İlk geldiğimde hiç kimse yoktu. Sanırsam birden sonra açılıyor. Şu bilgi vermeyi unutmuştum. Buraya Babürler hakim olduğunda bu temple'ı yıkmışlardı. Sonra aslına uygun tekrar yapmışlar. Bekliyorlar hala. Göl çok güzel gözüküyor. Bakalım insanlar bu kutsal saydıkları suya giriyorlar mı? Giriyorlar girebildikleri kadar. Çok fazla değil ama. Aha. Aile boyu giriyorlar şu an. O karşısı panayır gibi, bak ne kadar güzel. Abiler girmiş de yetişemedik.
Abi en son bu sana yetmez deyip kulağımın önüne getirdim. <laughs> İşte eğlence bu. Bu. Arif'in yaptığı uçurtma çakıldı. Ya o kadar uğraştık ya Arif. Yok yok olmaz. Uçurtma Arif Arif. Bir de sen çok dengesiz yaptın. Arif zengin uçuramadı hüsran. Herkesinki manyak gibi uçuyor. Gel Arif bunlar uçur gel. <laughs> on tane uçurtma almışlar uçuruyorlar. <laughs> Too much. Lan sen uçurabiliyor musun? <laughs> Güneş nereye gitti? Ne ara battı ya? Neresi? Günaydın. Biryaniye benzer bir tane pilav buldum. O ne kadar güzel la. Ete benziyor. Tadına baktım ama. Bayağı tuzlu. Bayağı güzel bir şey. Hani böyle tavuk tavuk gibi. Ama tavuk değil. Soya, soyaymış. Değişik. Bu elli. Orada yüz elliye yiyorduk.
Doyarım bir de ben buna. Çok iyi. Abi siz niye şehrin dışındasınız? Şehrin içine gelin.
Bir tane yesek doyarız.
Abi, sü abi sürekli burada duruyor. Bir de acı yapmış, ne güzel soğan, domates. Çok iyi ya. Keşke önceden keşfetseydik. Vallahi hep burada yerdim. Ama dibi kalmış galiba, bitti. İkinciyi yiyemeyeceğiz. Bir kedi gördüm sanki. Çocuğum niye oraya çıktın? Uçurtma uçuracak. Çöle geldik yine. Çöle. Bak bir tane daha var. Hay! Sen ne yaparsın orada? Düşmeyesin ha. Şöyle kocaman bir saha. Develer, inekler, insanlar, otobüsler. <laughs> Aynı kadrajı aldım sizi. Çocuk orada ipi tutuyor. Bu da burada uçuruyor. Oğlum o ayağıma takıldı. Yes. What? Yine değişik bir yemek buldum. Değişik yemek de noodle. Hayır, değişik olan bu.
कितना रुपये
Biraz değişik.
Burger कितना रुपये
Burger.
उससे कम वाला नहीं है।
Vursun bakalım. Evet. Tamam kanka. Her zaman biliyorsun. Ne aramızda sırlar var. Efendim kanka. Ne oldu? Ee? Ee, ne neymiş orası?
Bu videoyu da sonuna kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hindistan devam ediyor. Öpücükler. Abone olmayı unutmayın ha. Beğenin de. Abone olun. Videoları beğenin. Abone olun. Saygılar, saygılar, saygılar. Saygı bizden, saygı bizden.
Orada boşluksa at ipi aşağı gitsin orada. Oraya doğru. Bu da dolanıyor çünkü.